Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün FIFA yirmi üç dördüncü bölümdeyiz. Kayserispor'la biliyorsunuz bir sözleşme imzalamıştık. Belli bir seviyeye de gelmiştik. Çok güzel maçlar çıkarmıştık. Ligdeki şu anki konumumuz dördüncü sırada. Biz maçları atlaya atlaya gideceğiz. Bizim amacımız aslında şampiyon olmak değil ilk seviyede. Avrupa kupalarında olmadığımız için Avrupa kupalarına uygun bir takım hazırlayacağız. Bizim kafamızdaki mentalite o. Gene bir teklif var ama ben bunu anlamıyorum ya. Mesela bir insan otuz küsür yaşındaysa muhtemelen Ocak'tan sonra otuz bir yaşına girecek. otuz bir yaşındaki bir arkadaşın mesela neden satın alma opsiyonuyla kiralamasını istersin ki? Ya alıyorsan bir de büyük bir kulüp. Hani paran yok desem neyse diyeceğim. Alt ligden birileri teklif etse anlayış göstereceğim ama kanka senin paran pulun da var, niye kiralık istiyorsun?
Amına!
Yani bu adam bir sezon iyi oynarsa gelecek sezon senin takımında olmasını istediğin için mi bu kiralama teklifini yapıyorsun? Anlamadım ki.
Var bir kahpelik bu işte.
Ama yine de bir görüşme yapalım. Çünkü kadromuz çok kalabalık olduğu için işe yaramaz elli tane adam var. Hepsini göndermemiz gerekiyor. Satın alma opsiyonu tamam, kiraladım. Ben seni göndereyim gene. Kısa süreli, hadi tamam, onu da kabul ettim. Okey. Maaşı on bin. Allah Allah. yüzde altmışını P S V, yüzde kırkını Kayserispor'un kabul etmesini Allah adamlar kendi teklif etti. Hadi onu da kabul ettim. Bu adamın piyasa değeri kaç ben onu bilmiyorum ama bir altı yüz yetmiş bir gen bana biraz düşük gibi geldi. Yani bunu bir iki buçuktan okutalım. Evet. Tekte kabul. Dolandırıldık. Yemin ederim dolandırıldık. Adam hiç itiraz falan da etmedi. Pazarlık da etmedi. iki milyonu verdi. Biz bu adamı kesin ederinden çok aş... Allah belasını versin. üç milyonluk adam biz iki buçuğa verdik ya. Ama piyasa değeri bir milyonmuş. üç buçuğa da satabilirdik de bir milyon aşağı zararla sattık arkadaşlar. Kasımpaşa maçına gidiyoruz arkadaşlar.
Ladies and gentlemen, it's match day.
Simüle edelim bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Bir oyunumuzu bir okuyalım. Nasıl bir oyun bizi bekliyor.
And the match is underway.
Bu serbest vuruş inşallah gol olmaz.
And that is a free kick,
Senin
Suratına sokayım ben geri zekalı mal.
bu kadar da şomaz olunmaz ki ama koyayım. Adamlar ilk ataktan bir kere kaleye geldiler, ilkinde de gol attılar. Hala hala alarm veriyor mesela, bir kaleci takviyesi oraya gerekir Ocak ayında. Eşek ölecek de şeyi gülecek de. Siz top oynamayı öğrenebilirseniz muhakkak gole de gideceksiniz arkadaşlar. Ben size kadromun nasıl kötü bir kadro olduğunu daha önceki bölümlerde göstermiştim. Beni sırf göt etmek için de şu sıra geldiler gol attılar. bir bir şimdi. Böyle de sanki kendimi şey gibi hissediyorum. altmış yaşının üstünde emekli olup iddia bayilerinde kupon dolduran dayıların maçı takip etmesi gibi bir ekran. Önümde öyle bir ekran var gibi hissediyorum şu sıra. Verilen arayüz öyle. Ev sahibi bir oynasaydınız M S bire. iki bir oldu. Oo. İlk yarı bir oynayanlar şu an kuponları aldılar götürdüler. İlk yarı bitti. Oynayacağımız tabii ki de büyük maçlar olacak ama bu maç o maçlardan değil. Yani Kasımpaşa maçını da bırakın arkadaşlar. Doğrudan simüle etmeye bir kere ağzımız yandı. Biz o maçları doğrudan simüle ettiğimiz vakit Korona Kielce'de bütün takımlar bizi yendi. Doğrudan simüle etmiyorum. Ben böyle oyunu hızlı bir şekilde hem konuşarak hem değerlendirerek yorumluyorum ki ileride sıkıntı çıkmasın. Çünkü maçları kaybediyoruz. Maça kötü başladık ama güzel bitirdik gibi görünüyor şu sırada. Bir gol daha yemezsek son dakikalarda dediğimiz anda maç bitti. üç bir Kasımpaşa'ya karşı bir galibiyet Aldık. Şampiyonluğa zaten oynamıyoruz. Bunun gediklisi olan takımlar var. Galatasaray var. Beşiktaş ikinci sıradaymış mesela. Fenerbahçe lider. Oynayacağımız maçlardan birisi. Şimdi arkadaşlar ben şimdi saklayamayacağım. Bir Beşiktaşlı olduğum için bir de Dolmabahçe'de deplasmana çıkacağımız aradaki bir puanlık mücadeleyi. Yani ben oynarsam yenerim Beşiktaş'ı.
Efendim?
Onu <laughs> söylüyorum ama oynamaya da hiç gönlüm razı olmadığından ben... Adamların bizden daha puana ihtiyacı var. Bizim için şampiyonluk önemli değil ama Beşiktaş için önemli.
Sikerim şimdi ölünü sen.
Arada Fenerbahçe maçı oluyor, şey oluyor. Yani bir şampiyonluğa gidiyor. Biz çelme takmak istemiyoruz. Üstü kapalı resmen aleni bir şekilde şike yaptık. Adamların maçını oynamadık. Ya oynasam kazanacağım ben biliyorum. Sen ne diyorsun ya? Gene çık. Ben şu menüyü artık görmek istemiyorum. Ben oyuncularla konuşmak istemiyorum. Çünkü gelen adamların hepsi ya işte hocam size teşekkür etmek isterdim. Hocam beni sik gibi mevkilerde oynatıyorsunuz. Beni transfer listesine koydunuz. Ben nereye gideyim? Ne yapayım? Ya bana ne?
Ne amına koyayım?
Kötü oynarken bana mı sordun? Ben sana taktiğini vermişim, oyun planını göstermişim. Doğru düzgün topunu oynasaydım ben de seni kadroya alsaydım yani. Bu kadar basit sistem. Ne oluyor? Giden var galiba. Evet, bir giden oyuncudan bahsediyoruz. Kiralık gitti. Sonunda kurtulduk. Ben kimi alacağım mesela? Takımda para da yok. O kadar maç kazanıyoruz. Ligdeki durumumuz. Şimdi Beşiktaş maçını oynamadan önce beşinci sıradaydık. Beşiktaş'a yenildik. dördüncü sıraya yükseldik. O nasıl oluyor? Herhalde Sivas falan maç kaybetti. Bilmiyorum. Puan durumuna tekrar bir bakmak istiyorum ben burada. Beşiktaş lider. Hem de bir puanla. Allah Allah, Allah'ın işini görüyorsun değil mi ya? Adamların bir de şimdi bakıyoruz. Yanlış bilmiyorsam. Aa, namağlup. Oysa yenecek bir takım da vardı. Kimse nasıl yenememiş Beşiktaş'ı ya?
Gerçekten bu acıyı en derinimizde hissettik. Vallahi çok mutluyuz.
Gene mi sen oğlum ya? Of vallahi bak hele.
Ulan sen de siktir git.
Adana Demirspor maçımız var. Kimleri getirdiniz bakalım? Sizden kallavi topçuları bekliyorum. Yani ben niyetimi açıkça söylerim.
Two seconds later.
Hani otuz altı gense kanka bunun eline valizi verin. Dudullu otogarından direkt en yakın İtalya seferini yapan otobüsle gönderin bunu. Bir de on beş yaş büyük potansiyel de değil. Hani ben seni beklesem ne için bekleyeceğim? on beş yaş geç. Serbest kalma bedelini ödedi ki ben evet Praga'ya. Vallahi serbest kalma bedelini ödediyse sıkıntı yok. Bizdeki maçını. Kanka ben seni kadro dışı bıraktım. Sen hiçbir şekilde benden forma şansı istemeye hakkınız yok.
Al kendini git artık.
Görüşme fırsatı fakat yenicimi burada görmüyorum kulüpten.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Aman ben sende çok gelecek görüyorum ya.
Pezevengin oğlu.
Bir de diyor çok affedersiniz hocam ama siktir çekeceğim size falan filan demenin kibarcası mı bu da? Gidenler gittiği yeri mutlu etsin, kalanlar baş tacı. Arada olur böyle şeyler arkadaşlar. Ödenek açıldı şimdi dört üç yüz elli oradan geliyor, iki öbür transferden geldi desek altmış. Bakkal hesabıyla güzel bir ödenek olması gerek. Bu paralar nereye gidiyor abi?
Tarabya'da villası, Cafcaflı arabası.
Siz kara para mı aklıyorsunuz bu kulüpte? Ben anlamıyorum ki. Kemen satıldıysa bunun parasının benim hesabıma aktarılması lazım kardeşim. Biz bu arada Ekim ayındayız. Kasım, Aralık geçecek. Ocak'ta transfer...
Oo.
Abi biz var ya transfer dönemine çok zor geliriz. Elimizdeki kadronun kıymetini bilmek gerekiyor. İstanbulspor'la bir maçımız var.
Ladies and gentlemen, it's match day.
Bu maçın ilk yarısını simüle edecek şekilde oynayalım. İkinci yarı ben bir takım eğer durumlar kötüye giderse takımı devralırım. Hadi. Budur işte. Tebrik ediyorum Gökhan seni. Yalnız ben şunu anlamadım. Ofansif oynadığımız zaman Gökhan sağ kanattaydı. Forvete geçiyor.
İşin içinde bir kahpelik olabilir.
Bizim forvetimiz normalde Cardozo. Ben karışmıyorum, otomatik olduğu için simüledeki hocanın vardır bir bildiği. Şimdi burada belli başlı sıkıntılar var. Kapanan bir savunmaya karşı oynuyoruz galiba. Ben simülasyondan onu gördüm. İkinci yarı hemen seri seri iki üç gol atıp maçın direkt sonucuna geçmek istiyorum. Bitirdi. Uzodinma, Uzodinma, Uzodinma. Bıraktı. Faul. Bak gene başladık, bak gene şerefsizliklere başladık gene.
Gene başladık.
Ya bu Türk hakemleri niye böyle kardeşim? Siz adam arkadan müdahale yapıyor, indiriyor, alıyor. Bak şu pozisyona bir vicdanlı bir insan bir baksın. Bileğe geçiriyor herif ya. Trabzon maçında mesela sarı kart vermişti. Burada gene devam ettirdi oyunu. E, Türk hakemleri niye bu kadar oyun düşkün olmuşlar? Hani yani çok futbol olarak iyi bir oyun dönüyor da sahada. Sen onu engelliyorsun benim başıma. Kallavi bir falsolu şey top gönderelim de içeriye. Mensah göreyim seni. Sert şut vuramıyor galiba ya. Ama sıkıntı değil. Kaybedilmiş gene bir şey yok. Ben indiririm ki seni bundan sonra. Madem hoca çift almaya izin veriyor, bundan sonra ben de sert gireceğim. Bakacağız.
Kimin aşağı daha büyümüş.
Bundan sonra çift dalma var abi. Madem bu ligde bunu meşrulaştırdınız. Çift dalmak falan filan kart görülmüyor. Ben de her rakibime çift dalarım bundan sonra.
Adam öldü amına.
Hakikaten şaka yapmıyor lan bunlar. Adamı öldürdüm, cinayete tam teşebbüs, herife girdim. Hiçbir şey vermediler. Demek ki bunlar bundan anlıyor abi. Biz de oyunu kuralına göre oynamak zorundayız. Gökhan aradan nefis aldı. Şimdi ileriye doğru gitmek istedi. Birebir de yakaladılar İstanbulspor'u. Bu arada nefis bir çalım attı Gökhan. Kaleye baktı. Gökhan önü bomboş. Gökhan savunmaya vurdu. Çok güzel bir atak yakalamıştık ama İstanbulspor cidden kötü oynamıyor. Ben bir şey yapmadım abi. Devam et. Harbiden devam ettiriyorum. Koyayım, bunların gerçekten insafı yok. Abi Süper Lig'de futbolcular ölmediği müddetçe, futbolcular sahada gerçekten ciddi sakatlık yaşamadıkları müddetçe, ayağı kırılmadığı müddetçe, ölmediği müddetçe devam diyor hakem. Kart falan da vermiyor.
Bana ne amına koyayım.
iki sıfırlık üstünlük var. Çok güzel geldik. İstanbulspor iyi kapandı da deliği ben gördüm orada kardeşim. Maçın yıldızı Gökhan Sazdağ iki gol atmış. Tebrikler Gökhan'cığım. Umutsuz durumlar yoktur. Umutsuz insanlar vardır. Seni de transfer listesine koyalım. Onur Bulut ne alemde? Evet, Onur Bulut.
Kim istesin zaten seni koyayım ya. Bari bunu serbest bırakalım. Arkadaşlar videonun açıklama kısmına bıraktığım linke bir, bir miktar para falan atabilirseniz bağışlarla. Onur Bulut'u serbest bırakacağım. Param yetmiyor. Hesap numaramı vereceğim size. Hesap numarama göndereceğiniz paralarla bu bağışa destek olabilirsiniz. Hep beraber Onur arkadaşımızın tazminatını verip kulüpten siktir çekeceğiz. Başakşehir'le oynuyoruz evet. Bu maçı düz simüle edelim. Bakalım düz simüle edince ne olacak? Eşeğin örekesi olacak. Herifler üç sıfır elimize verdiler. Kendi evimizde kendi taraftarımıza rezil olduk. Bak işte ben tam olarak bundan bahsediyordum işte. Hızlı simüle ettirince maçı hiç oynamayınca kaybediyoruz biz. Ara transfer dönemi bir gelseydi kulübün durumuna bakacaktım ben ama bir türlü gelmiyor abi. Merakla bekliyorum, acaba bu transfer dönemi ne zaman açılacak? Şimdi arkadaşlar Konyaspor maçıyla yolumuza devam edeceğiz. Bakalım. bir bir bitti. Ronaldo derken Konyaspor Ronaldo'yu mu almış?
Ali Kemal porno film çekerken mi yakalanmış?
bir sıfır geriye düşmüşüz. Oliver bizim götümüzü kurtarmış altmış üçüncü dakikada. Şimdi devre arasına kadar simüle etmeyi düşünüyorum. Tabii önümüzde önemli bir maç dediğimiz anda Fenerbahçe maçı varmış. Fener maçı oynanır hocam.
Yanur Omega beş.
Oynanır. Böyle maç oynanır.
Böyle yerde içilir.
Beşiktaş açık ara farklı önde gidiyor. Güzel. Fenerbahçe de arkasında otuz iki puanla ikinci. Ya şimdi Fenerbahçe gelse, Kayseri ile maç yapsa, istenmedik sonuçlar olsa, çelme takılsa ne kadar üzücü olur öyle değil mi? Fenerbahçe açısından. Bana ne kardeşim büyük takımlardan yani. Ben alacağım puana bakarım. Fenerbahçe üzülüyormuş şey yapayım. İsterse götüne kına yaksın. Bana ne? Fenerbahçe maçına da bu on bir ile çıkalım. Kadıköy deplasmanına gidiyoruz. Bakalım ne olacak.
Ladies and gentlemen, it's match day.
Fenerbahçe gündüz maçı mı oynuyor kardeşim? Bu birinci lig maçı mı? Niye Fenerbahçe'yi gündüz oynattırdınız anlamadım ki. Heyecanlandım, prodüksiyon falan yaparlar diye düşündüm. Mane içeriye baktı. Osayi müdahale etti.
Altı aydır top görmedi, delleniyor oğlan.
Fenerbahçeliler aç köpek gibi saldırıyor şuraya baksana. Bunlardan top almak mümkün mü? Bir de Kadıköy'de oynuyorlar. Oh süper. Ben de Kadıköy'de oynasam bu kadar taraftara ben de etkili oynarım. Kolovetsios araya girdi. Carlos Mane mükemmel bir vücut çalımı. Cardozo içeride gördü. Cardozo nerede, sen nereye atıyorsun? Bunlardan değil puan almak, bunlar günahını vermez. Şuraya baksana ama koyayım. Talisca mı? Talisca Fenerbahçe'ye mi gitmiş? Aga ya.
Özledim biliyor musun? Rasim'i özledim biliyor musun? Hakikaten şimdi yanımızda olsaydı haydi.
Abi orta sahayı geçemiyoruz am koyayım yani, ben Beşiktaş maçına bu kadar zorlanmadım. Oynamadım da gerçi. Abi adamlar gerçekten çok iyi oynuyor ya. Fenerbahçe hiç ikinci gibi oynamıyor <laughs> yani. Bayağı böyle şampiyonluğun adayı şey gibi. Kendinizi bir toplayın ya. Siz Kayserispor'sunuz ama <laughs> derken güldüm yani, moral de veremedim. Günün en çok beni şaşırtan ismi markette olmadı arkadaşlar. Talisca Fener'e gitmiş ya. O kadar sev, o kadar şey yap. üç kişi indiremedik herifi ya.
Bu maç bence sıfır sıfıra doğru gidiyor gibi. Ben de gol atamayacağım. Fener atarsa benim hatamdan dolayı atar. Bireysel hatadan dolayı gelir atar. Başka da gidemez çünkü iki takım da kitlendi oyun bak. Crespo. Şimdi Fenerbahçe geliyor Crespo'yla. Sağ kanada gönderdi. Sol kanada gönderdi. Sağdan soldan <laughs> geliyor Fenerbahçe. Talisca. Anderson Talisca. Delorta gönderdi. Kademede Ramazan. Bu arada bir kontra atak fırsatı Kayserispor için işte ama eksik yakalandık. Biz bu arada gol pozisyonu. Amına kodumun ağır vasıtası.
Amına kodumun deli soykası.
Sen vurana kadar lig bitti lan. Allah'ını şunu al dışarı, vallahi bak elimde kalacak, öldüreceğim ben ya. Kim girsin? Allah'ını seviyorsan kim girsin ya? Biri girsin artık. Mensah daha fazla devam etmesin de. Allah'ını seviyorsan şu çocuğun maçı umursamaması normal mi ya? Bu arada Toma gol pozisyonu. Toma! Bu iş bu kadar diyor artık. Ama anlık gelişti. Pası kim verdi? Mensah mı? Hayatımda daha az yerde mah- mahcup oldum ya. Bu kadar mahcup olduğumu hatırlamıyordum.
Herkes kendi menfaatini düşünüyor. Düne kadar selam vermiyordunuz la.
Herif oyundan aldık. Belki muhtemelen Fenerbahçe oyundan alındıktan sonra daha baskılı olacak orta sahada. Bilmiyorum. İsmail bu arada bir top kaybı şimdi. Cardozo iki attı Cardozo. Kayserispor'da bizim ailemiz. İşte takım ruhu bu bak. Son dakikalarda geldi. Attı adam golünü. Nasıl birbirine sarılıyorlar. Kucaklaşma falan filan. Bir de Fener'e bak <laughs> amına koyayım. Sakat Talisca'yı oynatmaya devam ediyor. Bu teknik direktörün hiç insafı yok mu ya? Talisca sakat sakat oynuyor sahada. Aradan indirdi dediğimiz anda maçı bitirdi. Kadıköy'den üç puanla dönüyoruz arkadaşlar. Maç sekseninci dakikaya kadar kırılmadı kırılmadı ama işte o pozisyon üstün bir oyun oynamışız. Zaten Fenerbahçe seksen dakika oynadı. Son on dakika nefesi kesildi. altıncı sıradayız. Trabzon'la aramızda bir puan var. Beşiktaş açık ara farkla lider götürüyor ligi. Allah'ın hikmeti işte ya. Görüyor musun? Evet. Takımımızın kadrosu an itibariyle bu şekilde. Ha şimdi bazı gelecek gidecek oyuncular olabilir. Ama kadromuzun son hali bu şekilde. Transfer döneminin daha başındayız. Muhtemelen ilerleyen günlerde teklif gelecek arkadaşlar olur. Gidenler olur, gelenler olur falan ama dördüncü bölümümüzü burada bitirelim. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.